Arkadaşlar burası Bitlis Hizan Gayda köyü manzarası. Burası Gayda Ovası. İleriye kadar devam ediyor. İleride ovayı kesen dağlar var. Dağlarda bayağı bir kar var. Ama ovalarda bu sene fazla kar yok. Çok yağış aldı, yağmur aldı genelde. Ama dağlarda yağmurdan çok kar vardı. Bu bence artı bir şey. Çünkü dağlarda kar oldu mu dağlarda su birikiyor. Uzun süre su devam ediyor. Yağmur suyundan çok kar daha fazla suyun depolanması, hazine tutması için daha iyi. Burası da Karaağaç, Şabalıt köyü. Böyle yukarı doğru. Burası Palasur köyü. Gördüğünüz birkaç ev görünüyor burada. Yukarı doğru devam etmektedir. İleride Gerzevil Dağı var. Burada gördüğünüz. Burası bir baraj gölü. Aşağıda Tahki köyü. Köyler eskiden çatısız toprak taş evlerden ibaretti ama şimdi hemen hemen bütün köylerde artık betonarme yapılar ve çatılar oluşmaya başladı. Burada yörenin dokusunu bozuyor maalesef. Burada Kavaltin Dağı var. Buradaki Nizar köyleri var. Burada fındık yetiştiriliyor. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere.